Herkese merhabalar. Birinci Uluslararası Sosyal, Siyasal ve Mali Araştırmalar Kongresi için sizlerle bir bildirimi paylaşacağım. Ben Altınbaş Üniversitesi'nden Doçent Doktor Gülçin Taşkıran. Bugün sizlere insan hakları ihlali olarak çocuk yoksulluğuna dair yapmış olduğum bir nitel araştırmanın bulgularını paylaşacağım. İstanbul Kağıthane İlçesi Sanayi Mahallesi'nde yaptığım bir nitel araştırmanın bulgularını paylaşacağım. Bu perspektifte e, öncelikle yoksulluk, e, yoksulluğun kavramsallaştırma e, zorluğu, e, yoksulluğun nedenleri ve ardından çocuk yoksulluğunun e, yoksulluktan ayrılan e, parametreleri e, ve bir insan hakkı boyutu olarak aslında yoksulluk e, boyutuna değineceğim. Ardından da saha bulgularını sizlerle paylaşacağım. Ee, yoksulluk kavramsallaştırması oldukça zor kavramlardan bir tanesi. Bunun nedenlerine biraz sonra değineceğim. Ancak e, bu tarafından e, ilk e, akademik çalışma yapılıyor Londra'da. E, En, e, ilk başta aslında bir gıda yoksunluğu olarak değerlendiriliyor. Ardından e, daha göreli, e, bireyin özel ihtiyaçlarını e, baz alan bir yoksulluk kavramsallaştırılmasına gidiyor. Dünya genelinde de e, daha çok gıdaya dayalı ve gıda dışı yoksulluk olarak bir kavramsallaştırmayla başladığını söylemek mümkün. E, yoksulluğa dair yapılan çalışmalar da farklı kategoriler içerisinde değerlendirilebilir. E, öncelikle yoksulluğu iktisadi olarak açıklamaya çalışan e, ve buna bağlı olarak da bir yoksulluk profili ortaya koymaya, koymaya çalışan çalışmalar var. E, ikinci kategoride yoksulluk ölçümünde mevcut tanım ve sınıflandırmaların yetersiz kaldığını düşünen e, ve bundan bağımsız bir şekilde de e, ölçüm teknikleri geliştirmeye çalışan e, çalışmalar söz konusu. Son kategori ve bizim de aslında araştırmamıza uyan kategori bir iktisadi kategori olarak değil, e, gündelik yaşamı yeniden üretimi açısından yoksulluğu değerlendiren, bir ölçüm ve sayısallaşma kaygısı gütmeyen çalışmalarda karşımıza çıkmakta. Eric Olin Wright, yoksulluğun nedenleri üzerinde duran kavramsal çerçeveye önemli katkılar sunan kuramcılardan bir tanesi. Yoksulluğun nedenlerini bireysel ve sosyal sistemler üzerinden açıklıyor genel literatür. Wright da bunu bir çerçeve içerisine koyuyor ve genel yapı içerisinde biz aslında yoksulluğun e, sosyal yapıdan, yani kapitalist sistemin kendisinden ya da bireyden kaynaklanan sebepler olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. E, bireysel sebeplere odaklanan daha fazla e, kapitalist sistem çerçevesinde değerlendirildiğinde karşımıza çıkan nedenler. Biz bunu aslında Thatcher'ın bir açıklamasında görüyoruz. Yoksulluk bireylerin kişisel başarısızlığından kaynaklanmaktadır demek demişti. Burada aslında liberalizme özgü bir bakış açısı olduğunu da söylemek mümkün. Ama bunun dışında e, temel kavramsallaştırmada da Şenses e, yoksulluğu e, sosyoekonomik sorunlardan e, kaynaklı olarak gören, burada tabii ki iş gücü piyasasındaki sorunlar, eşitsizlikler, fırsat eşitsizlikleri ya da coğrafi sorunlar, eğitim ve sağlık alanındaki sorunların e, beraberinde getirdiği harcama yetersizlikleri olarak gören e, yaklaşım. Bir de e, işte bireyin tembel olması, kendini geliştirmemiş olması, çalışma istek ve arzusunda ve azminde olmamasına dayalı olarak açıklanan çalışmalar olarak karşımıza çıkıyor. Ama Thatcher'ın bu açıklaması da aslında bize e, kapitalist sistem içerisinde e, yoksulluğun e, nereden bakılarak değerlendirildiğini gösteren önemli örneklerden bir tanesi. E, önemli bir e, bakış açısı sunan yoksulluğa e, kuramcımız aslında Amartya Sen e, yoksulluğu bir kapasite yoksunluğu olarak görüyor. E, sadece bir gelir yoksunluğundan ibaret olmayan bir kavram olduğunun altını çiziyor. E, işte süregiden hastalıklar, erken ölüm, e, okuryazar oranı düşüklüğü, ciddi bir beslenme yetersizliği e, boyutuyla değerlendirerek bireyin bir kapasite yoksunluğuna maruz kalması e, şeklinde yoksulluğu karşımıza çıkarıyor. Son yıllarda karşımıza çıkan, biraz sonra rakamlarla da altını çizeceğim önemli bir endeks. Farklı farklı endekslerle açıklanıyor yoksulluk ama en kapsamlı Birleşmiş Milletler'in geliştirmiş olduğu çok boyutlu yoksulluk endeksi. Yoksulluğu sağlık, yaşam koşulları ve eğitim boyutlarıyla değerlendiriyor. Bunların içerisinde temel göstergeler işte yetersiz beslenme, on sekiz yaş altı çocuk ölüm sayısı, bireyin elektriğe, temiz suya erişimi, işte oturulan konutta yemek pişirmek için kullanılan temel yakıt türü gibi göstergeler üzerinden yoksulluğu açıklıyor. Bu neden önemli? Çünkü sadece gelire erişememek ya da gelir üzerinden yoksulluğu değerlendiren çalışmalar oldukça kısıtlı kalıyor. Daha çok boyutlu bir değerlendirme bireyin geliri olsa dahi, belirli temel düzeyde bir gelire ulaşmış olsa dahi kötü bir barınma koşuluna maruz kalmasının aslında yoksulluk olarak değerlendirilebileceğinin altını çiziyor. Suya erişim mümkün ama temiz suya, temiz bir içme suyuna erişim var mı diye bakmak e, oldukça önemli. Burada yine eğitimde önemli boyutu, e, bitirilen okul yıllarının en az altı yıl olma durumu gibi temel kıstasları var.
Burada da çok boyutlu yoksulluk endeksinin aslında çok daha kapsayıcı bir endeks olduğunun altını çizebiliriz. iki bin yirmi bir çok boyutlu yoksulluk endeksine baktığımızda bir nokta üç milyar insanın çok boyutlu yoksulluk içinde yaşadığını söylemek mümkün. Özellikle geç kapitalistleşmiş ülkelerde e, ve bunların yarısı bu çalışmanın da konusunu oluşturan e, çocuklar, e, on sekiz yaşından küçük bireyler e, aslında çok boyutlu yoksulluğa e, maruz kalmakta. Yoksullukla ilgili çalışmalar e, nedenlerine göre değerlendirilebilir e, ama en temel e, yaklaşım biçimleri, sosyal politika açısından en temel yaklaşım biçimleri e, yoksulluğun e, değer temelli ya da hak temelli olması üzerinden açıklanabilir. Değer temelli daha çok e, yoksulluğu işte sosyal yardımlar, yoksulluğun azaltılması e, ve hayırseverlik üzerinden açıklayan, e, hayırseverlikle e, sorunu çözmeye çalışan bir bakış açısı. Ancak hak temelli yaklaşım e, yoksulluğun bir hak ihlali olduğunu görüp, yoksulluğun desteklenmesinin de bir e, hak olduğunu, e, bir insan hakkı olduğunu e, savunan bir bakış açısına sahip. Bu çalışmanın temel perspektifi de yoksulluğun bir insan hakkı ihlali olduğunun altını çizen, çocuk yoksulluğunun da bir insan hakkı ihlali olduğunu belirten bir yaklaşım. E, neden e, bu şekilde? Çünkü İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde, gözden geçirilmiş Avrupa Sosyal Şartı'nda, e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun kararlarında, İnsan Hakları Komisyonu'nun kararlarında aslında insan onurunun ihlali ve yaşam hakkına tehdit olarak açıklanıyor yoksulluk. E, ve herkesin e, sağlıklı ve iyi yaşaması için yeterli yaşama standardına hakkı olduğunun altı çiziliyor. Bunlar yasal düzenlemelerin birkaçı, çok daha fazla yasal düzenleme var ama en temel e, yoksulluğu bir insan hakkı ihlali olarak gören e, hukuksal düzenlemeler bu şekilde karşımıza çıkıyor. Buradan e, hareketle çocuk yoksulluğuna baktığımızda e, yoksulluk içinde yaşayan, hayatta kalmak için e, ya da kendini geliştirmek için ihtiyaç duyduğu maddi manevi kaynaklara erişemeyen, e, tam ve eşit olarak kendini gerçekleştiremeyen, potansiyelini kullanamayan çocuklar yoksul çocuklar olarak değerlendiriliyor UNICEF tarafından. Ve e, yetişkin yoksulluğundan bağımsız olarak çocuk yoksulluğunun göstergeleri de bebek, e, çocuk ölüm oranı, e, beş yaş altındaki düşük, düşük ağırlıklı ve kısa boylu çocuk oranı, tam aşılı çocuk oranı, yeterli sağlıklı ve temizlik bakımı, e, temiz içme suyuna eriş, erişebilen nüfus oranı ve ilköğretime başlayan çocuk sayısı e, üzerinden bir çocuk yoksulluğu göstergesi e, görmek mümkün. E, burada çocuk yoksulluğunu e, tabii ki hanenin yoksulluğundan bağımsız düşünmek mümkün değil. E, saha araştırmasında da bunu tekrar değineceğim. E, ancak e, yetişkin yoksulluğundan da ayrılan bazı temel parametreleri olduğunun altını çizmekte fayda var. E, dünyada ve Türkiye'de e, çocuk yoksulluğuna e, baktığımızda aslında dünyada her on çocuktan birinin e, çalıştırıldığını ve derin bir yoksulluğa maruz kaldığını söylemek mümkün. E, ve maalesef ki çalışan çocukların da e, yarısı sağlıklarını ve gelişimlerini tehlikeye atan tehlikeli işlerde çalışmakta. Burada e, I L O'nun bir öngörüsü vardı. iki bin yirmi iki sonuna kadar dokuz milyona yakın çocuğun daha çalışmak zorunda kalacağını vurgulamıştı. Pandemi ve ekonomik krizin birleşmesi sebebiyle. Türkiye'ye baktığımızda TÜİK'in gelir ve yaşam koşulları araştırmasına göre iki bin on iki iki bin yirmi yılları arasındaki verilere göre çıkarılan burada çocukların yüzde otuz üç nokta yedisinin ısınma, temizlik ve beslenme gibi temel ihtiyaçlarından e, mahrum kaldığını söylemek mümkün. E, çok genel perspektifte baktığımızda çocuk yoksulluğu, e, hane yoksulluğuyla birlikte karşımıza çıkan bir yoksulluk türü. E, hane içindeki bireylerin uzun süre işsiz olması e, ve buna bağlı olarak çocukların çalıştırılması e, ve eğitimde kesintiye e, maruz bırakılması çocukların özellikle dört artı dört artı dört eğitim sistemiyle e, ilköğretimin kesintiye uğraması çocuk yoksulluğunun temel sebepleri olarak Türkiye'de karşımıza çıkan sebepler. E, TÜİK'in iki bin on dokuz yılındaki e, iş, çocuk işgücü istatistiklerine baktığımızda da çocukların aslında çalışması e, belirli sebeplere dayalı olarak e, ayrıştırılıyor. Hane halkı gelirine katkıda bulunan ve ekonomik faaliyete yardımcı olmak için çalışan çocuklar aslında yaklaşık e, toplam çalışan çocukların yüzde altmışını oluşturuyor. E, bu da aslında çocukların e, bir şekilde eğitimden uzak kalıp çalışmasının sebeplerinin e, haneye gelir getirme, hanenin ekonomik durumuna e, katkı sağlama şeklinde olduğunu karşımıza çıkarıyor. E, saha araştırmasına baktığımda e, İstanbul e, Kağıthane ilçesi Sanayi Mahallesi'nde e, hala devam eden bir araştırmanın ön bulguları aslında. on beş e, hanesi yoksulluk sınırı altında yaşayan on beş çocukla yapılan e, görüşmeleri kapsıyor. Yarı yapılandırılmış derinlemesine görüşmeler e, yapıldı ve görüşmecilere de kartopu tekniğiyle ulaşıldı. E, bu çalışma içinde görüşmeciler A, B, C gibi e, harflerle kodlanarak e, bulgulara e, bakacağım.
E, buradaki bulgularda, özellikle demografik bulgularda e, görüşmecilerin on bir on yedi yaş aralığında olduğunu söyleyerek başlamak mümkün. E, altısı kız, dokuzu erkek çocuk. E, çocukların beşi yoksulluk sebebiyle eğitimine ara vermiş ve tam zamanlı bir işte çalışmakta. yedisi ise gelir getirici işlerde çalışarak eğitimine devam etmeye çalışmakta. E, ve tüm haneler, e, çalışma kapsamındaki tüm haneler aslında yoksulluk sınırı altında yaşayan haneler. E, bulgulardan biri yoksul hanelerin yoksul çocukları. E, burada yoksulluk e, çalışmaları yürütürken aslında karşımıza çıkan en temel sorunlardan bir tanesi yoksulluğun kuşaklar arası aktarımı. E, yoksul haneye doğan, e, o hanede yaşama savaşı veren çocuklar aslında yoksulluğun bir parçası haline gelip bu yoksulluk döngüsü içine giriyorlar. E, bazı görüşme notları var ekranda. on bir yaşında C eğitimine kesintili devam ediyor, yarı zamanlı çalışıyor. Şunları ifade ediyor. Benim babam iş oldukça boya yapıyor. Annem de bazen apartman temizliyor. Babam evlere boya yapmaya birlikte gidiyoruz babamla birlikte. Ben boyumun yettiği yerleri boyayıp dökülen boyaları temizliyorum diyor. on dört yaşında E de babam genelde işsiz, annem yok. Babamla, babama, babaannemle birlikte yaşıyoruz. İki kardeşim daha var. Üçümüz de pazarda e, küfecilik yapıyoruz diyor. Aslında e, yoksul bir haneye doğan, e, bu yoksul haneye doğmaktan e, kaynaklı hem yoksulluğun bir parçası olan hem de kendini o yoksulluktan kurtarmakta güçlük çeken e, çocuk örnekleri karşımıza çıkıyor. E, tabii ki yok, e, yoksulluğa ilişkin, özellikle çocuk yoksulluğuna ilişkin parametrelerde yeterli beslenme ile ilgili bir vurgudan bahsetmiştik. E, yeterli beslenemeyen, işte boyu kısa kalan, e, gelişimini tamamlayamayan e, çocuklar aslında yoksulluğun en önemli mağdurları. E, beslenme tarzlarına ilişkin sorulan sorularda e, görüşmecilerden G, e, bazen okula beslenme çantası götüremiyorum, evde ekmek olunca içine bir şeyler koyuyorum ama her zaman olmuyor diyor. E, yine on beş yaşında P, ben sabah evde yiyip bir de eve gelince yiyorum. Yani burada aslında e, okulda da genellikle bir şey yemediğini anlıyoruz. Bazen evden yanıma annem bir şey koyuyor, bazen koymuyor. E, eğer işe gittiysem harçlık alıyorum o gün. Yani çalışmasına bağlı olarak harçlığının olduğunu, e, genellikle okulda da e, yiyecek götüremediğini belirtiyor aslında. Burada e, hem yoksulluk sebebiyle yetersiz beslenen, yetersiz beslendiği için de çocuk yoksulluğunun e, en derin şekilde hisseden e, örnekler olarak karşımıza çıkıyor bu iki örnek.
E, tabii ki e, yoksulluğu bu dönem tartışırken pandemiden ve ekonomik krizden bağımsız tartışmak mümkün değil Türkiye'de. E, pandemideki uzaktan eğitimin e, tüm yoksulluk çalışmalarında dikkat çeken vurgularından bir tanesi çocukların eğitime erişim e, eşitsizliğine maruz kalmasıydı. E, buradaki çocuklar da eğitimine yarı zamanlı çalışarak devam etmeye çalışan çocuklar da e, eğitime erişim eşitsizliğinin mağdurları olarak karşımıza çıkıyor. E, görüşmecilerden L, e, pandemide babamı işten çıkardılar. O zamanlar çok üzüldü evde herkes. Ayakkabım yırtıktı, okula gitmek istemedim, utandım. Okulları kapattılar diye sevindim. Evde internet yoktu ama komşu şifresini verdi. Annemin telefonundan bazen ders dinledim diyor. Burada aslında iki boyut karşımıza çıkıyor. Hem e, yoksul olduğu için e, okula gidememeyi e, kötü bir şey olarak görmüyor. Çünkü ayakkabısı yok. Ama bir boyutuyla da aslında e, internet olmaması, annesinin telefonundan bazen dersleri dinlemesini e, değerlendirdiğimizde aslında eğitime erişiminin ne kadar kesintiye uğradığını e, söylemek mümkün. Burada pandemi e, etkisi ve özellikle ekonomik krizin etkisinin de olduğunun altını çizmekte fayda var. Bir diğer örnek neydi? Uzaktan eğitim varken abim, ben ve kardeşim hepimiz evdeydik. Pazarda işe gidiyorduk. Dersler tabletten de ama evde bir tablet vardı. Abim sınavlara hazırlanıyor diye en çok o kullandı. Ben bazen E B A'dan bazen de kitaptan bir şeyler baktım diyor. O da eğitimine kesintili devam eden çocuklardan bir tanesi. Pandemi e, buradaki yoksulluğu daha fazla derinleştirmiş önemli e, etkenlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Çalışmak sebebiyle, çalışmaya dahil olma sebebiyle eğitim terkine maruz kalan çocuklar burada karşımıza çıkıyor. on altı yaşındaki I bunlardan biri. Dört kardeş, dört kardeşin en büyüğü, babası fırında çalışıyor. Diyor ki en büyük ben olunca okula ara verdim, fırında babama yardıma başladım. Sonra bir gün okuyacağım elbet. Ben güzel kıyafetler giyip iyi telefonlar kullanacağım, bir mesleğim olsun diye uğraşacağım diyor. Eğitimini tamamen bırakmış ve çalışan bir çocuk. Bir diğer örnek on yedi yaşındaki N, o da eğitimine ara vermek zorunda kalmış. Annem çalışıyor evlerde, ev işçisi olarak çalışıyor. Kiraya zam gelince ben okulu bıraktım, sanayide çalışıyorum artık, kirayı ben karşılıyorum diyor. Burada TÜİK'in çocuk işgücü anketine baktığımızda aslında çalışan çocukların yüzde altmış beşinin eğitime devam edebildiğini söyleyebiliriz. E, bu oldukça e, kötü bir e, rakam. Eğitime devam etmek e, çocukların e, zaten e, herhangi bir işte çalışıyor olması başarı durumlarını oldukça olumsuz o, etkileyen bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Ama e, Özellikle işte Goulart ve Betty'nin iki bin yedide yapmış olduğu bir araştırma var. E, o araştırmanın bulgularıyla da çok aslında örtüşüyor buradaki nitel bulgular. E, çünkü çocuk e, bir şekilde çalışmaya başladığında akademik başarısı olumsuz olarak etkileniyor. Bir sonraki madde de aslında bununla örtüşecek. E, çocuk işçiliği çocukların başarı durumuna etki ediyor. E, Goulart ve Betty'nin araştırması e, akademik başarıyı ortalama yüzde dört düşürdüğü yönündeydi ve çocuğun çalışarak geçirdiği her bir saatin onun okulu bırakma olasılığında yüzde bir virgül altı oranında arttırdığını söylüyorlardı. E, ayrıca çocuğun okula devam edebilmesi, çocuğun e, ihmal ve istismardan uzak kalabilmesine e, toplumsal olarak ve ekonomik olarak insan hakları açısından da gerekli olduğunun altını çizen bir çalışmaydı. Bu çalışmada da e, on altı yaşındaki D e, karnesinin daha önce kötü olmadığını, e, teşekkür aldığını, e, ama babasını işten çıkardıktan, çıkardıklarından sonra çalışmaya başlayınca sanayide artık okula gidemediğini, e, gitse de uykusunun geldiğini ve bu, bu yüzden karnesindeki notlarının düştüğünü belirtiyor. Diyor ki artık notlarım düştü, iki tane kırığım vardı geçen dönem karnemde. E, bir diğer örnekte de e, ben bazen derste uyuyorum diyor on bir yaşında C. E, boya uzun sürünce eve geç kalıyoruz. Babasıyla boya yapmaya giden bir örne-, e, örnekti bu. E, az uyuyunca kafam sıraya düşüyor. Öğretmen ilk zamanlarda kızıyordu. Sonra işe gittiğimi duyunca kızmadı artık diyor. E, öğretmen artık e, çocuğun çalışmak zorunda olduğunun farkında ve buna tepki göstermiyor. Ama e, çocukların çalışıyor olması, çocuk işçi olarak çalışıyor olması aslında başarı durumlarını olumsuz etkiliyor. Ya eğitimine kesintili devam etmesine ya da eğitimi terk etmelerine sebep oluyor demek mümkün. Orwell'in Paris ve Londra'da Beş Parasız eserinde yoksulluk gerçeği ve geleceği yok eder gibi önemli bir sözü var. Bu çalışmanın son bulgusu da aslında işte çocuklar, hayalleri ve ümitsizlikleriydi. E, tam buna benzer bir örneği görüyoruz. E, on dört yaşında G, e, ben şimdi e, on dört olacak burası, çok pardon, on dört yaşındayım. Dört kardeşiz. Hayalim annemin işe gitmemesi. Ben biliyorum işi zor. Miten inşaatlarda evin kabasını temizliyor. Elleri yara içinde. Babam desen iki iş yapıyor. Kendimle ilgili hayalim de güzel bir evimiz olsun. Bir de öğretmen olsam. Yani aslında hayali yoksulluktan kurtulmak bu çocuğun bu örnekte. Ee, annesinin işe gitmemesi, yani kendine dair, geleceğine dair çok büyük hayaller kuramıyor, bir ümitsizlik içinde. Ee, eğitimine kesintili devam ediyor bu örnekte.
Ve e, annesinin yoksulluktan kurtulmasına dair aslında ya da ailesinin yoksulluktan kurtulmasına dair bir hayali var. Bu aslında kendi hayallerinin önüne geçen bir e, hayal olarak karşımıza çıkıyor. Belki de Orwell'ın işte yoksulluğun gerçeği ve geleceği yok edeceği e, sözüyle de çok örtüşen örneklerden bir tanesi. Evet, çocukların yaşadığı e, yoksulluk aslında hane yoksulluğunun bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Yoksul hanelere doğan çocuklar aslında yoksulluğun kuşaklar arası aktarımının bir parçası oluyor. Bu kuşaklar arası aktarımdan ve yoksulluk döngüsünden çıkmalarının yolu iyi bir eğitim almaları ve iyi bir meslek sahibi olmaları. Ancak yoksulluk sebebiyle eğitimine devam edemeyen çocuklar e, o yoksulluk döngüsünün içinde kalmaya mahkum oluyorlar. Eğitimden uzaklaşma ve çocuk işçi olarak çalıştırılma kısır bir döngü içerisine sokuyor aslında çocukları. Yoksul hanelerde ebeveynlerin işsiz olması ya da düşük gelirli düzensiz işlerde çalışması da çocukları çalışmaya iten önemli bulgulardan bir tanesi. Bunların önüne geçilebilmesi için her şeyden önce çocuk işçiliğinin engellenmesi, çocukları önceleyen sosyal politikalar üretilmesi, yine hak temelli, hane yoksulluğunu azaltıcı ve istihdam temelli politikalarla hanedeki e, bireylerin bir şekilde gelir elde etmelerinin sağlanması, e, çocuk işçiliği önlenirken aynı zamanlarda onların e, okula devamını teşvik edici politikalar üretilmesi oldukça önemli. Ancak gelirden ve istihdamdan da bağımsız olarak e, hanelere evrensel temel gelir desteği sağlamak, hanenin açlık sınırının altında yaşamasının engellenmesi e, yoksulluğu önlemeye yönelik en önemli politikalardan bir tanesi olmalı. Çünkü insanca yaşam herkesin hakkıdır, her bireyin hakkıdır, her çocuğun hakkıdır. Bunun engellenmesi aslında hukuka, anayasaya, insan haklarına ve uluslararası haklara aykırıdır demek mümkün. Çalışmamı bu şekilde toparlamış olayım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sorunuz varsa da bu mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.